Merhaba arkadaşlar. Bugün yine hem bir gameplay yapacağız hem de Titan silahı Cinder çekiliş yapacağız. Bugün kameramız yok. Biraz saat geç, ışığı yakmaya üşendim. Kamerayı açmak istemedim. Neden ben de bilmiyorum ama bugün böyle bir video olacak. Duyuru bu şekilde yapacağım sizlere. Hem de yine her zamanki gibi yargılayacağız reis. Evet, bu haftaki çekilişimiz Titan silahı Cinder dedik zaten arkadaşlar. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler videoyu beğenip kanala abone olup yorumlar kısmında oyun ID numaranızı benimle paylaşmak. Yapmanız gereken bu kadar. Çekiliş duyurumuz bittiğine göre o zaman yargı modu başlasın reis. Ya buraya. Ya buraya çocuk adam. Çocuk adam buraya gel. Çocuk adam yandan vuruyorlar. Beri gel. Beri gel çocuk adam. Çocuk adam. Çocuk adam sen çok fazla pis çift basıyorsun. Sen o adam hala yaşıyor mu ya? Oğlum illaki onu da mı ben keseyim lan? Lan onu da mı ben keseyim oğlum lan? Lan yeter azıcık gidin adam kesin. Aha hain. Hain herif. Baba baba. Bak ya ben seninle oynaşmayacağım. Ben sana küstüm reis. Sen çok pis çift basıyorsun. Bak şimdi yine basacak. Hakka be. Şunu yiyebilir miyik? Pilot yakashi makashi yaklashi. Üf reis. Aga be çok hızlar geziyorlar. Bunda hız modülü var muhtemelen. O yüzden biz şu feneri oynayalım mı? Şuraya mı oynasam? Bilemedim ki nereye oynasam. Gel kral biz seninle oynaşalım. Bak o fenere gitmek yok. Peki sen bizim fener al, ben de sizin fener alayım. Çaktırmamak. Şşş, şşş. Beyefendi ne yapıyorsunuz? Beyefendi, beyefendi ne yapıyorsunuz? Bir saniye beyefendi. Aha da fenerinizi aldım. Ben gidiyorum reis. Geri kendi fenerimizi almaya. Anlaşma bitti reis. Seninkiler bana sıktı. Yapacak bir şey yok. Ya Allah cezanı vermesin. Lockdown'u yedi ki. Gel bakayım buraya çocuk adam. Çocuk adam. Öldün çocuk adam. Seninkiler çok büyük yanlış yaptı bana. Bak yine yeteneğimi kırdı. Oğlum bak gelirim oraya. Bak ben oraya getirtmeyin ha. Bak şaka yapmıyorum. Gelirim oraya. Ben gidiyorum reis. Büyük yemin ettim reis. Ananı avradım. Kalkan açtı. Kapat lan o kalkanı. Kapat. Hem artistlik yapıyorsun hem kalkan açıyorsun. Hadi kalkan açıyorsun, artistlik niye yapıyorsun? Artistliği yapıyorsun, kalkanı niye açıyorsun?
Oha lan. Oha öl lan. Lan öl. Bütün memleket buraya birikti. Öl. Sen zaten öldün dur. Ananı avradım. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Bir dakika reis. Aha bu öldü. Oho biri ölüyor öteki geliyor. Öteki ölüyor öteki geliyor reis. Ne oluyor anlamadım. Neyse hadi bakayım tankı çekelim. Nereye gidelim? Nereye gidelim? Nereye gidelim? Bakayım. Yakında gidecek kimse yok reis. Oha oradaki adamı saniyede eritti reis. <clears throat> Ananı avradını kucağıma düştü. Ocağıma düştün yavrum. Kucağıma düştün yavrum. Nereye gidiyorsun sen? Pislik bassan da kurtulamazsın. Öldün sen. Evet sıradaki gelsin. Sıradaki gelsin. Kral bak duvar arkasına gitme. Vallahi gelip TP atarım. Bak kurtuluşun yok reis. Adam öldü lan. Adam öldü lan daha iyi. Bir dakika reis. Şu ne? Şuna bir TP atsam. Göremiyorum ki. Aha görmeme gerek yok reis. Buradan tüymem lazım. Aha lockdown'u da yedi reis. Aa Blitz reis. Merhaba reis. Ne yapıyorsun? Ananı avradım. Reis o sıkıntılı ya. Gideriz ona pis basıp duracak o ya. Dur reis. Şunu yakaladık mı? Havada. Üf, reis senin last gitti be. Lan ne oluyor? Arkadaki ne reis? Ona TP. Oha bismillahirrahmanirrahim. Aha Arthur. Arthur gel buraya. Benim gücüm anca sana yeter. Reis. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun reis? Yalnız reis bana yandan çok fena darıyorlar ha. Bak reis söyle seninkilere. Olmaz bu iş böyle. Oha ne oldu abi? Ne oluyor? Tamam abi özür dilerim. Özür dilerim abi. Sen hayırdır kral ya? Sen kime şekil yaptın ya? Ananı avradını ikisine birden, ikisine bir oy. Oğlum sen bittin ki. Sen bittin minus. Minus sen büyük yanlış yaptın ki bana kral. Yalnız orada Arthur var lan. Arthur reis. Şu bizim minus bir kafa atsa. Şu ben oraya uçarım. Uçmak sıkıntı değil reis de. Hatta şöyle bir uçacağım. Selamun aleyküm. Sen ölmüyorsun lan. Sen gel buraya gel. Sen buraya gel. Gel buraya. Aferin sana. Aferin sana çocuk adam. Yandan yiyeceğiz yalnız reis. Sen kim artistlik yapıyorsun lan? Aha hain skor. Gel buraya gel. Skor. Hain skor buraya gel. Dur öyle.
Hadi bakayım. Bu ne? Şu hain ne? Bakıyorum şöyle bize zarar verebilecek herhangi bir şahıs yoksa şu yakışıklıya da alacağım. Ya Arthur geliyor reis ya. Ananı avradım. Aha. Bir tane daha. Lucador. Lancelot diyecektim az daha. Savunmasını basmadı mı bu? Savunmasını basmadı mı? Basmadı. Aga arkasında Arthur da var. Dur reis. Geliyorum reis. Ananı avradım. Minus reis. Şuraya uçacağım ben. Selamun aleyküm. Küm dedi. Kapat kapat kalkanı kapat. Kalkanı kapat. Kalkanı kapat. Bak kalkanı kapat. Oğlum kalkanı kapatsana çılgın. Çılgın kalkanını kapat. Yalnız bak. Bak. Halk reis. Uçarım sana. Fena dalarım. Kral siz bunu hala kesemediniz. Selamun aleyküm. Ben geldim reis. Ölür müsün? Teşekkür ederim. Oğlum bu halkların benden ne istiyor bu halklar? Bu halklar benden ne istiyor reis? Peki buna bir uçup kafayı gömmedik mi? Vallahi ben uçtum buna kafayı gömdüm reis. İzle bak. Ama dur şimdi değil. Şimdi. İkisine birden. Selamun aleyküm. Sen ölmedin mi lan sen? Sen ölmedin mi çılgın? Peki sen? Sen öldün haberin yok. Ah şimdi haber oldu. Ah şöyle bir tane önümde bir tane şöyle kit. Avaming de olur. Fark etmez reis. Biz mütevazı adamız. Biz Avaming'e de razıyız. Kit'e de razıyız. Peki şuna. Ananı avradını gel buraya. Selamın hello. Hello papa. İn lan aşağı. Hey, hain herif. Ananı avradını bir tane daha Arthur gördüm orada sanki. Feneri bırak, feneri bırak, bırak feneri. Koş koş 10 saniye. 10 saniyede yerler lan onu. Hayır hayır. Arthur bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Bu tarafa bak orada seni yerler. Kapat kalkanını kapat, kalkanını kapat. Aferin sana, aferin sana. Geldim ben. Sal bana, sal bana. Hadi bakayım. Başka var mı? Ananı avradını, ananı avradını. Ben bunun kalkanına kalkanına vururum ki. Ya senin Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin senin. Üf, ananı avradını. Adam ölmedi lan. Helal olsun. Aga be. Bayağı vurduk herhalde. Dur bakayım ne vurmuşuz. 5,5 milyon diyorum ben. Var mı arttıran? 5,5 diyorum. Aga be. 6,5'a dayanmışız. Ama olsun. Güzel vurduk adamları. Evet arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenip yorumlar kısmında oyun ID numaranızı benimle paylaşmayı ne yapmıyorsunuz? Unutmuyorsunuz. Evet bay bay.